Zamanın belki de en hassas terazileri olan güneş saatleri, insanlığın en uzun süredir kullandığı icatlardan. İşlevi kadar tasarımıyla da dikkat çeken güneş saatlerinin kırk sekiz tanesini bugünün İstanbul'unda görebilirsiniz. Süheyl Ünver'in yapımını Ali Kuşçu'ya atfettiği Fatih Camii birinci kürsüde yer alan güneş saati, dönemin bilimsel gelişmişliğini gösteren önemli bir simge. Topkapı Sarayı'nda yer alan Güneş Saati bugün sarayı ziyaret edenlerin merakla incelediği en önemli parçalardan. İstanbul'un Balat semtindeki Ferruh Kethuda Camii'nde yer alan Güneş Saati uzun yıllar bölgeye zaman bildirme görevini üstlenmiş. Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde kurulu olan Güneş Saati tabanındaki elli iki haftalık tabiat takvimi ile öne çıkıyor. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçilere sergilenen Güneş Saati, kadim bir geleneğin günümüze ulaşan mirası niteliğinde.